Herkese merhaba arkadaşlar. Yine görev yaparak para kazanabileceğiniz güzel bir sistemden bahsetmek istiyorum. Açıklama kısmına kayıt olma linkini bırakacağım. Videoya başlamadan önce kanalımıza hala abone değilseniz abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Şimdi başlayalım hemen. Siteye kayıt olduğunuzda ana sayfa kısmına tıkladığınızda şuradan gördüğünüz üzere aşağıda ana sayfa var, VIP seviyesi var, görev kaydı var, kişisel merkez var. Gördüğünüz üzere. Peki ne yapacağız? Kayıt olduğunuzda size 500 TL'lik bir bonus verecek. Peki o bonusu nasıl kullanacaksınız? Şuradan aşağıdan kişisel merkeze tıklıyorsunuz. Hemen WhatsApp'ın altında. Oraya tıklayalım. Buraya tıkladığımızda şurada aşağıda altın deneyimi 500 TL'niz olacak. Ve aşağıda toplam 15 görev yapacaksınız. Peki görevleri nasıl yapacaksınız? 15'in üstüne tıklayalım. Sizde 16 olacak. Günlük 16 tane görev yapacaksınız. Gördüğünüz üzere görevi al butonu var. Oraya tıklıyorsunuz. Bu işlemi toplam 15 defa yapıyorsunuz. 16 defa yapıyorsunuz. Ve burada bekliyoruz biraz. Bu şekilde günlük 9 TL kazanç sağlıyoruz. Sıraya eklendi. Bekliyoruz. Sipariş başarıyla kabul edildi. Siparişi göndere tıklıyorsunuz. Evet, şu an bekliyoruz burada. 16 tane sipariş yapıyorsunuz ve günlük toplam 9 TL ücretsiz bir şekilde kazanıyorsunuz. Sipariş şuradan da kapata basıyorsunuz ve işimiz tamam. Peki neler var neler, bizi neler bekliyor bakalım. Şu anlık 1.17 TL kazanmışız. VIP seviyeleri nedir? Buna da bakalım. Evet. Şu an VIP 1 var. Olmak için 300 TL paketi almak için. VIP 2 olabilmek için 800 TL satın almak için. 2000 TL'lik paketi satın almak için. VIP 3'e yükselmek için. Fiyatlar da bu şekilde. Getirileri de fazla oluyor gördüğünüz üzere. 300 TL'lik paketi aldığınızda günlük getiri oranı %2.25 oran. VIP 2 olduğunuzda %2.72 getiri oranı günlük olarak o şekilde. Şimdi şarj edine tıkladığınızda zaten önünüze para yatırma bölümü çıkacak. Dilerseniz yatırım yapıp daha fazla para kazanabilirsiniz. Bu şekilde yapıyorsunuz. <clears throat> Şimdi bakalım başka neler var. Ana sayfa tıklıyorum.
Ana sayfada çekilme var. Para çekmek istiyorsanız çekilme kısmına tıklıyorsunuz. Şuradan WhatsApp destek hatları da var. Aklınıza bir soru girerse o şekilde yazıyorsunuz. Çıkıyor o şekilde. Anlatacaklarım bu kadar. Açıklama kısmına kayıt olma linkini bırakacağım. Oradan tıklayıp kayıt olabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Yatırım tavsiyesi değildir. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.